Dünya savaşı olur ise Türkiye ne tarafta olur? Tamam soru şu. Eğer 3. Dünya Savaşı çıkarsa Türkiye Amerika tarafında mı savaşır yoksa Çin tarafında mı? Yoksa kendi adına mı savaşır? Benim gördüğüm Türkiye savaşa geç bir vakitte katılacak. Çünkü şimdi önümüzde 3 ihtimal var. Ya Amerika'ya katılırız, ya Çin'e katılırız, ya da tarafsız kalırız, ya da savaşa geç gireriz. Böylece 4 ihtimal söz konusu. Eğer Türkiye Amerika tarafına katılırsa Amerika Hadi bakalım getirin. 20 milyon genç adamınızı onları Çin'le savaşa gönderin ve hepsi savaşta ölsün diyecek. İşte o zaman Türkiye ordusuz ve erkeksiz kalır. Böylece Amerika Türkiye'yi kolayca işgal eder. Yani Amerika size teşekkür ederiz demez. Bizim için fedakarlık yaptın demez. Eğer sen Çin'e katılır ve Amerika'ya karşı savaşırsan Çin de aynı şeyi yapar. Sana der ki git Amerika ile savaş. Ve Türk erkekleri Avrupa'daki savaşta bittikten sonra Türkiye, Çin için bir ganimet haline gelir. Yani her iki taraf da seni işgal etmek ister. Amerika olsun ister, Çin olsun fark etmez. Peki, üçüncü olasılık şu. Türkiye savaşa geç katılır. O sırada Çin ve Amerika zayıflamış olur yer. İşte o zaman Türkiye kazanır. Amerika'nın birinci ve ikinci dünya savaşlarında yaptığı buydu. Birinci dünya savaşı İngiltere, Fransa, Rusya ile Almanya, Osmanlı devleti arasında oldu. Bunlar birbirleriyle savaştılar öyle ki ordularını, gençlerini, erkeklerini yok ettiler, tamamen tükendiler. Rusya çöktü. Fransa, Almanya ve İngiltere çok kötü bir hale geldiler. Sonra Amerika son 4 ayda yani Nisan 1918'de savaşa girdi. Savaş sadece 4 ay daha sürdü ve Amerika galip çıktı, tüm ganimetleri aldı. Amerika 2. Dünya Savaşı'nda da aynı şekilde davrandı. Amerika Almanya ve İngiltere'yi silahlandırdı. Hadi savaşın dedi. Ayrıca Rusya'yı da destekledi. Avrupa orduları birbirleriyle savaşırken yok oldular. Alman, Fransız ve İngiliz orduları tükendi, yok oldu. Amerika tarafsız kaldı. 3 yıl sonra 1948'de 3. Dünya Savaşı'na girdi. Tüm Avrupa'yı NATO adı altında işgal etti. Nitekim şu anda Avrupa bir Amerikan sömürgesidir. Amerikan ordusu İngiltere'ye girdi ve çıkmadı. Amerikalılar aynı din aynı inanç ve aynı ırktan oldukları İngilizlere karşı aynı şeyi yaptı. Amerikalılar İngilizlere dediler ki, Mısır'dan, Suudi Arabistan'dan, Katar'dan, Kuveyt'ten ve diğer ülkelerden çıkın. Bu ülkeler İngiliz işgalinden Amerikan işgaline geçti. Benim gördüğüm Türkiye veya genel olarak Müslümanlar, 3. Dünya Savaşı'na en son giren taraf olacak ve galip gelecektir. Dördüncü ihtimal Türkiye'nin tarafsız kalması. Bu, Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda yaptığı şeydir. Tek bir asker ya da tek bir santimetre kaybetmedi. Ama aynı şekilde hiçbir şeyde kazanmadı. Böylece Rusya galip geldi. Rusya Türkiye ile bir anlaşma yaptı ve bu anlaşmanın bir gereği olarak tarafsız kaldı. Rusya 2. Dünya Savaşı'nı kazandığında Rus lider Stalin dedi ki: "Türkiye bize İstanbul, Erzurum ve Doğu Anadolu'yu versin." Türkiye zaten küçük bir alana sahipken devasa Rus canavarıyla karşı karşıyaydı. Bu yüzden Türkiye NATO'ya katıldı ve Amerika Rusya'ya karşı nükleer silah kullanma tehdidinde bulundu. İşte önceki savaşlarda bu dört ihtimal kendini göstermişti. Türkiye'nin 2. Dünya Savaşı'nda tarafsız kalması onun Amerikan kampına düşmesine neden oldu. Böylece Türkiye Amerika'nın insafına kaldı. Yani o günden beri Amerika anayasayı belirler, askeri darbeler yapar, Türk hükümetlerini devirir, ekonomiyi, lirayı, doları kontrol eder. Ben bu dördüncü senaryoyu tercih etmiyorum çünkü Türkiye'nin varlığı Amerika'nın iradesine bağlı olur. Bu dördüncü senaryoyu tercih etmiyorum çünkü Türkiye'nin varlığı Amerika'nın iradesine bağlı bir durumda kalıyor. Buna göre eğer Amerika, Türkiye'nin varlığını isterse Türkiye var olur, istemezse yok eder. Mesela PKK'yı silahlandırır ve benzeri şeyler yapar. Yani doğru olan Türkiye'nin kendi gücüne dayanması ve kendi ayakları üstünde durmasıdır. Bu, Türkiye'nin 5 milyon metrekarelik bir alana, 200 milyon nüfusa sahip olmasıyla olur. İslam'a dönmesi ve Kur'an harflerine geri dönmesiyle mümkün olur. Sabır Bey neden Türkiye'nin paldır köldür savaşa girmesini istiyor? Ben bunu özellikle öğrenmek istiyorum mümkünse. Dolayısıyla yani Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki biz savaşçı bir milletiz. Kudüs'ün, Mescid-i Aksa'nın, Filistinlilerin ve bütün dünyadaki Müslümanların hatta dünya mazlumlarının yanında gerekirse onlar için savaşırız. Savaşmaktan da keyif alırız. Yani çünkü ucunda şehit olmak var Allah yolunda. Böyle bir duyguya sahip olan Türk milletinin paldır küldür savaşa gireceğini düşünmek, düşünmesinin sebebini, arka planını ben öğrenmek istiyorum. Bizim Allah yolunda cihad etmemiz gerekiyor efendim. Ben sana dedim ya Türkiye savaşa girer ama geç girer. İlk andan itibaren mi girmen lazım diyorsun. Bu hususlar sadece devlet başkanını ilgilendirir. Biz Çin ordusunda, Amerikan ordusunda, Rus ordusunda neler olduğunu bilmiyoruz. Türkiye'deki silah fabrikalarında neler olduğunu bilmiyoruz. Biz devletin sırlarından haberdar değiliz. İstihbarat raporlarını okumuyoruz. Türk Cumhurbaşkanı Erdoğan ile diğer devlet başkanları arasındaki anlaşmaları bilmiyoruz. Yani bizim hadi savaşalım dememiz doğru değil. Savaş bir sokakta yapılan kavgadan ibaret değil. Bu savaşta milyonlarca insan ölür. Savaşın siyasi bir hedefi vardır. Mesela bizim hedefimiz Kafkasya'yı Rusya'dan geri almak. Ama Rusya'ya karşı savaş ne zaman ilan edilmesi lazım? Bu devlet başkanının kararına bağlıdır. Mesela Suriye'de olanlara bakalım. Birçok insan Türk Cumhurbaşkanı Erdoğan'a dedi ki: "Türk ordusunu Şam'a sok." Bu, Amerika'nın Rusya'yı silahlandırmasına neden olurdu. Bu takdirde savaş devam ederdi. Rusya da Türkiye'de zayıflatıp çökerdi. Erdoğan ne yaptı? Resmi olmayan bir Türk ordusu kurdu. Yani Suriyeli muhalif güçleri kurdu. Bunlar 14 yıl boyunca savaştı ve sonunda Şam'ı fethetti. Yani 14 yıl önce Şam'ı fethetmeyi hedef koymuştu. Muhalifler ona Şam'ı fethet diyordu. Onun adımlarını muhaliflerin belirlemesi mi gerekiyor? Bu doğru değil. Erdoğan 14 yıldır Suriye'de savaşıyor. Birisi çıkıp Hayır Türkiye'nin bizzat şama girmesi gerekir demesi hatadır. Bu devletin meselesidir. Bu karar sadece devlet başkanına aittir. Bizim görevimiz farkındalık yaratmak. Biz bilgi yayarız, farkındalık oluştururuz. Devlet başkanına şu kararı al demek değil. Bu iş başta devlet başkanı olmak üzere ordu komutanı, istihbarat başkanı, dışişleri bakanı, Merkez Bankası başkanı, ekonomi bakanının işidir. Bu iş bizim görevimiz değil. Bizim görevimiz bilgiyi yaymak, farkındalık yaratmaktır.